Evet arkadaşlar, e, JavaScript'in e, önemli bir e, konusunu işleyeceğiz arkadaşlar bugün. Events, e, yani olaylar konusunu işleyeceğiz. Hemen e, bir e, J S dosyası oluşturuyorum arkadaşlar. İsmi events olsun. Events nokta J S JavaScript'imin içerisine atıyorum. Dışarıdaymış bu. Hemen bu arkadaşı çalıştıralım. Events J S. En popüler arkadaşlar eventimiz onload'tur. Onload events'i üzerine geldiğimde yapılacak işlemi gerçekleştir. Mesela dedim ki e, selam ver diye bir tane function çalıştır git. Bu function nerede tanımlamam gerekiyor? Ya dahili bir ortamda tanımlamam gerekiyor ya da bir J S dosyam varsa bunun içerisinde tanımlama aktivitesi gerçekleştirebilirim. Hemen bir function oluşturalım. İsmi selam ver olsun. Herhangi bir parametre göndermiyorum şu an. Ve alert hoş geldiniz yazsın arkadaşlar. Evet. Arkadaşı çalıştıralım. Hemen çalıştı. Pardon. Evet. Sayfa yüklenir yüklenmez arkadaşlar. Hoş geldiniz ibaresi çıktı. Buradan bir parametre göndereyim arkadaşlar. Pardon. Parametremizde ismimiz olsun. Mehmet. Bu arkadaş da selam ver name olsun arkadaşlar. Evet, kullanalım bunu. Hoş geldin. Name desin, bir de sonuna da ünlem koysun ki keyifli olsun. Hemen yapalım arkadaşlar. Hoş geldin. Mehmet'i gördük. Buradan kimi yazarsak arkadaşlar? Ahmet yazarsak Ahmet'i görecek bu şekilde arkadaşlar. En popüler e, olayımız bu. Genelde web sayfalarında arkadaşlar e, modal kullanımında çok fazla kullanılıyor. Pop-up penceresi açılıyor. Orada herhangi bir duyurunuz falan varsa bunu bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hemen diğer event'e geçelim arkadaşlar.
Açıklama satırına şu kullanımı alalım. İsmini de şey diyelim. Onload, yani yükleme eventi diyelim arkadaşlar. Şöyle bir boşluk bırakalım. Onload eventimiz bu. Bu arkadaşı şu an çıkarıyorum. İkinci eventimiz arkadaşlar, bir butona basıldığında ne yapılacak? Bir butona basılma aktivitesi arkadaşlar. Hemen bir input e, butonu oluşturalım arkadaşlar. Value ismimiz name eşittir. Alışkanlık bende. B T N bir derim arkadaşlar. Value eşittir. Tıkla B T N bir. Ha, B T N bire tıkla. İşlemim ne arkadaşlar? On click. On click. Buraya hemen bir fonksiyon oluşturalım arkadaşlar. On click B T N bir dedim. Hemen fonksiyonumu oluşturdum arkadaşlar. Bu fonksiyonumu tanımlayayım şurada. Hemen function on click B T N bir dedim arkadaşlar. Herhangi bir parametre göndermiyorum. Ve şuraya da bir alert yazdıralım. B T N bir butonuna tıklandı diyelim arkadaşlar. Hoppa. Tıkla B T N bire tıkladığımda bana hemen alert. Burada sadece alert veriyorum ama e, arka planda arkadaşlar çok büyük aktiviteler gerçekleşecek. Mesela işte ne diyeyim artık? E, diyelim ki butona tıkladığımda e, karşılaştırma gerçekleştirsin. Butona tıkladığımda bir şeyler üretsin. Butona tıkladığımda e, resmi yüklesin gibi bir sürü aktiviteyi arkadaşlar buraya ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Butona tıkladığımda karşılaştırma yapsın. Butona tıkladığımda veri tabanını tamamen silsin. Butona tıkladığımda kayıt eklesin gibi güncelleme aktivitesi yapsın gibi bir sürü aktivite ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece e, bir alert yaptım. E, zaten e, ilerleyen aşamalarda buradaki aktivitelerin tamamını sisteme e, giriş yapıp bunları kullanarak da böyle kaliteli, interaktif e, C S S tarafında da e, yoğun bir şekilde çalışıp aynı zamanda görsel bir e, web uygulaması rahatlıkla geliştirebiliriz arkadaşlar. Hemen ikinci aktivitemiz arkadaşlar, ikinci eventimiz daha doğrusu.
Hatta iki tane yapalım yan yana. Onu da görmüş olalım. Bu da butona buton ikiye tıklandı. Bunun name'i de arkadaşlar B T N iki olsun. Daha sonra göreceğiz. Ben buraya I D de kullanıyorum. Yani name'ler ve I D'leri genelde birbirine yakın, aynı ismi kullanıyorum. Ee, ilerleyen e, event aktivitelerinde bundan da bahsedeceğim size. On click yaptığımda gitsin e, B T N iki e, şeyini çalıştırsın arkadaşlar. Fonksiyonu çalıştırsın. Hemen şu arkadaşı alayım. Çoklayayım. İsmini de B T N iki koyayım. B T N iki butonuna tıklandı diyeyim arkadaşlar. Tıkladığımda B T N ikiye tıklandı. Tıkladığımda arkadaşlar B T N bir butonuna tıklandı. Bu şekilde iki tane buton koyup ayrı farklı aktiviteler gerçekleştiriyor. Mesela buraya sil diyebilirim. Buraya işte ne diyeyim, ekle diyebilirim e, gibi olaylar gibi eventler gerçekleştirebilirim. E, diğer eventimiz arkadaşlar e, double click olayı. Buraya da B T N üç diyeyim arkadaşlar. Çift tıkla B T N üç diyorum. On double click olacak. On D B L click. On D D B L click B T N üç olsun arkadaşlar. Fonksiyon oluştururken yapmış olduğum e, düzenleme arkadaşlar sizde de alışkanlık haline gelirse ileride çok karmaşık projelerde bile sorun yaşamadan fonksiyonlar oluşturup bu fonksiyonları çağırabilirsiniz. B T N üç butonuna çift tıklandı diyebiliriz arkadaşlar. Tek tıkladım, tek tıkladım, çift tıkladım. B T N üç butonuna çift tıklandı arkadaşlar. Bir de yoğun bir kullanım alanı bulduğumuz bir mouse over'ımız var arkadaşlar. Onu da şey yapalım. Genelde resimleri üzerine gelip bir şeyler yazdırmak istediğimizde veya işte işin Ajax tarafına ürün üzerine geldiğimde ürünün bütün detaylarını görüntülensin gibi olayı gerçekleştirmenin en basit yolu arkadaşlar on mouse over'dır. Yani sen on mouse over komutunu kullanmasan e, istediğin kadar jQuery kullan, istediğin kadar Ajax kullan, istediğin kadar Node.js kullan. E, onların hepsinin tetiklendiği yapı arkadaşlar browser'ın tanıdığı ilk komut On mouse over. On mouse over'ı sen kullanmadıktan sonra arka planda istediğin kadar kod becerisine, bilgisine sahip ol. Hiçbir anlam ifade etmez. Basit bir şey yapalım. Gene bunda da alert verelim arkadaşlar. Tabii arka planda programlama aşamasında daha büyük, daha e, detaylı e, olaylar gerçekleşecek. Ben sadece e, üzerine gelindi diyelim arkadaşlar. Üzerine gelindi B T N dört diyelim arkadaşlar. On mouse over, hemen on mouse over B T N dört diyelim arkadaşlar. B T N dört. Şu an böyle bir fonksiyonumuz yok. Hemen gidelim arkadaşlar. Fonksiyonumuzu da oluşturalım. On mouse over B T N dört dedim. Yazalım, B T N dört butonunun üzerine gelindi. Gelindi. B T N dört butonunun üzerine gelindi arkadaşlar. Tek tıkladım. Çift tıkladım. Üzerine geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. En yoğun kullandığımız butonlar bunlar. Bir de formda kullandığımız butonlar var. Formları işlerken göstereceğim arkadaşlar. On change input kısmında çok kullanılıyor. On select e, özellikle e, checkbox, radyo ve e, select aktivitelerinde, select e, e, form e, komponentlerinde çok kullanılıyor. E, on submit de arkadaşlar genelde bir formu e, onaylayacağımız zaman kullandığımız bir e, aktivite. Özellikle validation işlemleri gerçekleştirirken arkadaşlar on submit'e göre gerçekleştiririz. Çünkü ilk giriş gerçekleştiririz. Orada isterseniz e, input içerisindeki değerin e, ne diyeyim artık kontrolünü hemen on change ile gerçekleştirebiliriz. İstersek de arkadaşlar bütün verileri gireriz. Normalde başlangıç o şekilde gerçekleştirir. Bütün verileri girdiririz. E, submit düğmesine bastığımızda e, orada e, ne diyeyim artık validation, yani e, istenilen kriterlere uygun veri girildi mi girilmedi mi kontrolünü gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. E, events konusuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, Events ile ilgili bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Zaten double yaptık olayı. Double yap, double yaptığımız için e, işin e, D O M tarafına falan geçip aynı zamanda formlarla çalışmaya başlayabiliriz.
Yok hocam.